Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çalarken yüreğim, durgun limanımdın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun, kavuşmak. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça sarılırken bir limandan bir limana, teslim teslim olmuşken kaderine, apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın, senin adın kavuşmak olsun, kavuşmak. Bakmaya kıyamazken gözlerine, Tutmaya cesaret edemezken ellerini, Ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde, Sessiz bir haykırıştı yüreğim, Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım, Sen benim adını koyamadığım, Senin adın kavuşmak olsun, kavuşmak. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazanı yaşarken bağır kokulu sabahlarda, Yüreğim üşürdü, gözlerimden sel olup okan yağmurda, Sırılsıklam ıslanırken ruhum, Solmuştu bahçemdeki tüm güller, Sen o bahçemdeki açan tek güldün, Sen adını koyamadığındın, Senin adın kavuşmak olsun, kavuşmak. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir tenine bir ömür adadığım. Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen, vazgeçemeyeceğim yasaklığım. Sen, adını koyamadığım. Senin adın kavuşmak olsun. Kavuşmak. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım sen sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım sen adını koyamadığım senin adın kavuşmak olsun senin adın kavuşmak olsun bir gün gelir de bir gün bir gün gelir de tutarsam ellerini bakarsam gözlerine sevgi dolu doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi ölmeden Ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim. Sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim. Yasaklım, adı bende saklım. Senin adın kavuşmak olsun, senin adın. Senin adın seviyorum olsun. Seviyorum olsun seni seviyorum seni seviyorum çok seviyorum